Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ila tariqil mustakim. Bi bereketi Kur'anil azim. واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بحلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم عافنا من كل بلاء والعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل لنا الدنيا قرينا ففي القبر مونسا ففي القيامة شفيعا وإلى صراط نورا. والحمد لله رب العالمين. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz Sure-i Celile'lerden ve yapılan hatimlerden hasıl olan sevabı evvela bizzat yedi cihan severi sevgili Peygamber Efendimizin aziz, pak, temiz, münevver ruhu tabi hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. İlk insan, ilk peygamber olan Adem Aleyhisselam'dan son peygamber, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında ne kadar Peygamber Zişan Efendilerimiz geçmişse onların da ayrı ayrı ruhunu hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bugüne kadar gelmiş, geçmiş ne kadar evliya, enbiya, şehit, şuhada, üstad ve sadatlar varsa onların da ayrı ayrı ruhuna hediye ettik. Sen vasıl eyle Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi sana malum olan Hezil Deniz Yılmaz kardeşimizin de ruhuna hediye ettik. Sen vasıl eyle Rabbi. Ya Rabbi sen kabrini pir nur, makamını âli eyle Rabbi. Ya Rabbi dünyada çekmiş olduğu hastalık ve sıkıntılarını günahlarına kefaret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şu an burada bulunan duamızı el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete intihal etmiş tüm akrabaya taluklarına da ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle Rabbi. Ya Rabbi bu dünyadan ahirete intikal etmiş mübarek gün ve gecelerde kendine bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış mümin ve müminatların da ayrı ayrı ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin şu saatte, şu vakitte şu duaları da yapsalardı kabul ederdim dediğin bir dua varsa onu da bizden yapmış gibi kabulü garin eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz dualarımızı Mekke-i Münevvere'de, Medine, Mekke-i Münevvere, Mekke-i Münevvere'de, Medine-i Münevvere'de, Müzdelife'de, Arafat'ta, Mina'da yapılan duaların zümresine dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır adına her ne senden istemişse biz de onları senden istiyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şer adına her neyden sana sığınmışsa on, bizler de onlardan sana sığınıyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. İsmini sayamadığımızda bilemediğimiz yapılan ezkarla, zikirler, kelime-i tevhidler, kelime-i şehadetler ve hatimlerden hasıl olan sevabı önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhuna ve Ehl-i Beyt'in ruhuna ve bilhassa Hezil Deniz Yılmaz kardeşimin de ruhuna ayrı ayrı hediye eyledik. Sen vasıl eyle Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya sine evvele vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kazanın belanın defi için, kâfe ehlimal ervahı için, tüm ölmüşlerimizin ruhu için ve rızayı Teala Allah rızası için El Fatiha tema selavat.